Başkalarının kusuruyla meşgul olana bela olarak o kafidir. Bela istiyorsa ağzına kadar tencere ağzına kadar dolu bela, o adamın kendi işini gücünü bırakıp başkalarının kusurlarıyla, eksikleriyle, yanlışlarıyla meşgul olması. Bu bela ona maddi ve manevi kafidir. Daha başka bela aramasına lüzum yok. Onun için hariçten gözünü çeker. Hariçle meşguliyet manevi ölümdür. Manevi ölüm, insanların kusurlarını, yanlışlarını, eksiklerini, fazlalarını. Bazı insan vardır, yani mahallesinde bile horoz ötse niye öttüğünü, kimindir, nasıldır hepsini bilir. <laughs> İşi gücü oymuş gibi. Bazısı da vardır, hicret ehlidir. Yanlıştan doğruya hicret eder, günahtan sevaba hicret eder. Hatta o derecededir ki evinde odadan odaya hicret eder. Evinin 10 tane odası olsa bir tanesini bilir. 9'unu bilmez. İşi oldukça oralara girer çıkar. Dışı terk eder. Dışı terk eder. Sahibine teslim olur. Kendiyle meşgul olur. Hizmetiyle meşgul olur. İlmiyle meşgul olur. Zikriyle, fikriyle meşgul olur. Hariçten gözünü çeker. Hariçten gözünü çeker. Evet, hariçten gözünü çeker.